Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. A yüz bir Ekim ayına özel fiyatlar altı otuz bir Ekim tarihleri arasında seçili ürünleri birlikte inceleyeceğiz. Philips yüz kırk ekran uydu alıcılı Google Smart L E D T V yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Microsoft oyun konsolu on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Philips yüz kırk ekran uydu alıcılı Smart L E D T V yirmi iki bin yüz doksan dokuz T L. Scooter beyaz dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L. Philips yüz yirmi D ekran uydu alıcılı Smart L E D T V on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. L G yüz kırk ekran uydu alıcılı Smart L E D T V yirmi bir bin yedi yüz doksan dokuz T L. Aksen H D uydu alıcılı T V üç bin yedi yüz kırk dokuz T L. Kadın bot siyah dört bin yüz kırk dokuz T L. Kadın bot leopar dört bin üç yüz on dokuz T L. Elektrikli ev aletleri. Buharlı ütü iki bin yüz doksan dokuz T L. Kuru ve ıslak süpürge beyaz on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Airfry yağsız fritöz üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Xiaomi Airfry üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Hava temizleyicisi üç bin yüz yirmi dokuz T L. Toz torbası süpürge sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Robot süpürge on bin altı yüz doksan dokuz T L. Dikiş nakış makinesi on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Telefon ve aksesuarlar. Xiaomi on iki Lite on dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Xiaomi Redmi üç Bluetooth kulaklık dört yüz doksan dokuz T L. yirmi bin miliamper taşınabilir şarj cihazı altı yüz otuz dokuz T L. Oppo A doksan altı yedi bin doksan dokuz T L.
Realme dokuz beş bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Samsung Galaxy A on dört altı bin altı yüz kırk dokuz T L. Realme C elli beş yedi bin beş yüz kırk dokuz T L. Realme dokuz i yüz yirmi sekiz gigabayt dört gigabayt RAM beş bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Mutfak eşyaları. Tefal titanyum indüksiyon tabanlı tava yirmi dört santim dokuz yüz on dokuz T L. Tefal titanyum yirmi, yirmi sekiz santim bin iki yüz doksan dokuz T L. Beşli tencere seti beş bin yedi yüz doksan dokuz T L. Tefal tava yirmi santim yedi yüz doksan dokuz T L. Tefal tava yirmi dört santim dokuz yüz yirmi dokuz T L. Premium tava yirmi sekiz santim bin altı yüz yirmi dokuz T L. Dörtlü tencere seti beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Tencere seti dört bin altı yüz doksan dokuz T L. Kişisel bakım ürünleri. Kişisel bakım ürünleri. Versace kadın parfümü yüz mililitre bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Armaf Kulüp erkek parfüm yüz yirmi beş mililitre bin yüz kırk dokuz T L. Versace Absolu kadın parfüm doksan mililitre bin yedi yüz doksan dokuz T L. Versace kadın parfüm doksan mililitre bin yedi yüz doksan dokuz T L. Saç ve sakal şekillendirici beş yüz kırk dokuz T L. Saç kesme makinesi yüz doksan dokuz T L. Burberry Klasik erkek parfüm yüz mililitre bin yüz kırk dokuz T L. Calvin Klein Men erkek parfüm yüz mililitre bin doksan dokuz T L. Kadın spor ayakkabı çeşitleri. Sneakers Go Walk kadın spor ayakkabı siyah bin beş yüz kırk dokuz T L. Converse unisex ayakkabı bin dokuz yüz yirmi dokuz T L. Nike Air Max kadın spor ayakkabı bin yedi yüz seksen dokuz T L. Adidas kadın spor ayakkabı dokuz yüz kırk dokuz T L. Sneakers kadın spor ayakkabı bin iki yüz kırk dokuz T L.
Converse unisex ayakkabı bin dokuz yüz yirmi dokuz T L. Vans Old Skool unisex ayakkabı bin dokuz yüz on dokuz T L. Nike Blazer Low kadın spor ayakkabı bin dokuz yüz seksen dokuz T L. Erkek spor ayakkabı çeşitleri. Nike Air Max erkek spor ayakkabı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Nike Air Max S C yüz iki erkek spor ayakkabı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Salomon erkek spor ayakkabı iki bin yedi yüz elli dokuz T L. Nike Air Zoom erkek spor ayakkabı iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Vans Old Skool unisex ayakkabı bin dokuz yüz on dokuz T L. Adidas Tensor unisex ayakkabı sekiz yüz on dokuz T L. New Balance iki bin dört yüz doksan dokuz T L. New Balance unisex spor ayakkabı iki bin yüz doksan dokuz T L. Çocuk ayakkabı ve terlik çeşitleri. Nike spor ayakkabı sekiz yüz doksan dokuz T L. Nike çocuk spor ayakkabı yedi yüz yirmi dokuz T L. Nike Flex çocuk spor ayakkabı altı yüz yetmiş dokuz T L. Adidas çocuk spor ayakkabı dokuz yüz doksan dokuz T L. Adidas Multix çocuk spor ayakkabı bin yüz doksan dokuz T L. Adidas Multix çocuk spor ayakkabı pembe bin yüz kırk dokuz T L. Nike Flex Advance genç çocuk spor ayakkabı bin yüz kırk dokuz T L. Adidas çocuk spor ayakkabı bin elli dokuz T L. Terlik çeşitleri. Birkenstock unisex terlik dokuz yüz on dokuz T L. Crocs B-Band kadın terlik dokuz yüz yirmi dokuz T L. Crocs B-Band erkek terlik dokuz yüz yirmi dokuz T L. Birkenstock kadın terlik yeşil sekiz yüz yetmiş dokuz T L. Birkenstock kadın terlik lila sekiz yüz yetmiş dokuz T L. Adidas kadın terlik beş yüz altmış dokuz T L. Birkenstock kadın terlik pembe dokuz yüz kırk dokuz T L. Crocs Bayaband erkek terlik dokuz yüz yirmi dokuz T L. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.